Merhaba sevgili arkadaşlar, sevgili teraziler. Yılın bomba bir ay tutulması geliyor. Evet, yükselen burcu, ay burcu ve kendi terazi olanlar. Bakalım bu hafta neler bekliyor diyoruz ama dünya yerinden oynuyor. Beklediğimiz o ay tutulması maalesef veya ne mutlu size, sizin burcunuzda. Evet, tutulmalarda şu var arkadaşlar, hep bunu ben söylüyorum. İyi ve kötü, artı ve eksi, doğru ve yanlış, kırmızı ve siyah, siyah ve beyaz. Hep böyle yüzleşme ve karşılaştırma var. Şimdi biz hayatımıza ne kadar bakıyoruz, neler yaşıyoruz, neler yaptık, şimdiye kadar neleri başardık, neleri başaramadık, neyi yapmak istiyoruz. Bunlar bizim yaşadığımız hayatımız boyunca zaman zaman karşımıza çıkaran ama kendi içimizde uyuttuğumuz anlar. Hani olmuyorsa olmuyor, ne yapalım, ya da başardım başardım sonuna geldi yürüyemedim, yürütemedim. Böyle şeyler vardır ya, işte sevgili teraziler, ay tutulmasıyla birlikte hayatımızın, enerjimizin öbür tarafını görmeye başlıyoruz. Bu ilginç bir şey. Kapılar açılıyor, biz artık manzaramız değişiyor ve o manzarada neyi görmek istiyoruz? Belki de neyi görmek istemiyoruz artık. Hangi acı gerçekle karşılaşacağız veya hangi olay bizi kendimize getirecek? Evet, Türkiye saatiyle 25 Mart özellikle sabah 10 civarında bir ay tutulması gerçekleşecek. O sırada da Güneş yükselen burç terazi ikizler olacak. Yani dünyada yükselen ikizlerde gerçekleşecek. Venüs, Mars'ınız ve aynı zamanda Neptün, Satürn hepsi bir balık burcunda olacak. Balık burcu özellikle sevgili terazinin sağlık eviyle ilgili, yaşam şekliyle ilgili, birlikte çalıştığı insanlarla ilgili. Biliyor musunuz sevgili arkadaşlar, teraziler, sağlıkla ilgili böyle iniş çıkışlar yaşıyorsunuz. Belki bir böbrekle ilgili, alerjiyle ilgili, dişlerle ilgili, kemik problemlerinizle ilgili, vücut profillerinizle ilgili, idrar yollarınızla ilgili, üriner sistemlerinizle ilgili. Evet, bir sürü şeyler yaşıyorsunuz ve bunların üstesinden gelmeye çalışacağınız konular da karşınıza çıkacak. Organik tedaviler, belki de şimdiye kadar yaptığınız tedaviyi de bırakmak zorunda kalabilirsiniz. Fakat asıl yükselen burç terazi ve teraziler için muhteşem bir bomba var. Sizin kişisel eviniz dediğimiz kendi evinizde gerçekleşiyor ay tutulması. 5 derecelik bir tutulma. Özellikle ilk 10 gün doğan terazileri çok güzel bir etkileşim içinde. Önce bir burç ama aynı zamanda Koça, Oğlağa ve Yengeç'e kare açı yapıyor. Kare açılar biraz zorludur. Baktığımız zaman teraziler nerede zorlanacaklar? Karşıt evlerinde, kariyer evlerinde, aile evlerinde. Orada bir zorlanmalar var.
Ama her şey el mahkum zorlanma sonucu ortaya çıkmıyor mu? Kişiselliğinizle ilgili sınavlardan geçiyorsunuz sevgili teraziler. Kendinize şu soruyu sorabilirsiniz. Kimim? Neyim? Neredeyim? Ne yapmam gerekiyor? Yaşadığım şu yaşıma geldim, bir şeyler öğrenebildim mi hayattan? Veya şu yaşıma geldim, neleri yapmadım? Neleri yapmak istiyorum? Nelerle iletişim içinde olmak istiyorum? Çok önemli bunlar sevgili teraziler. O yüzden lütfen tutulmanın artılarını biliyorum. Geçtiğimiz senede 2023'te de Ekim ayında bir tutulma yaşamıştınız. Bu tutulmanın devamı, aksı ama sonuçlanmayacak tabii ki. Aynı tutulmayı güneş olarak 2 Ekim'de sonbaharda tekrar yaşayacaksınız. Terazilerin artık hayatla ilgili iniş çıkışlar, el sıkışmaları, level atlamaları, enerji yükselmeleri, hani kendinizi mi değiştirmek istiyorsunuz, yüzünüzden mi memnun değilsiniz, kişiliğinizi mi değiştirmek istiyorsunuz, insanlara tavırlarınızdan sıkıldınız mı, artık kendinize yeni bir planlama ve yeni bir tavır ya da kişiselliğiniz, felsefenizle ilgili, hayata bakış açınızda, duruşunuzla ilgili yeni bir olay mı yaratmak istiyorsunuz? İşte sevgili teraziler, bu ay tutulması duygusal anlamda size çok büyük bir destek veriyor. Duygularınızı alt üst edecek ama sizi yeni bir hayata hazırlayacak. Bakış açınızı değiştirecek. Aslında bu tutulmanın en güzel bir şekilde artı göreceği burçlardan biri sizsiniz. Çünkü kendi evinizde ağırlıyorsunuz ay tutulmasını. Müthiş böyle sanatsallığınız, her şeyiniz ortaya çıkacak. Muhteşem bir enerji bombardımanı içindesiniz. Gelecek aylarda bunu artı bir şekilde göreceğiz diyoruz. Artık isteklerinizi karşı tarafa direterek yaptıracaksınız. Evet teraziler, sizi seviyoruz. Haftaya görüşelim. İyi ki varsınız.